otuz yedi T V'den otuz yedi Magazin'e hepiniz hoş geldiniz. Bizleri şu anda ekran başında izleyen tüm Kastamonulu hemşehrilerimize selamlarımızı, sevgilerimizi yollarken bu hafta yepyeni bir programdan otuz yedi Magazin'den ekranlarınızdayız. Ve e, bu hafta bu ilk programımız olacak. İlk programımızda da e, bir amcamız hafta içi kanalını aramış ve kanalda demiş, benim demiş ne olursunuz kanala çıkarın, benim derdimin dermanı tek sizsiniz demiş. E, biz de kendisinden konuştuk. E, epey bir dertli amcamız. Biz de bu amcamıza yardım olma, yardımcı olmak istiyoruz bugün ve e, kendisini konuk ediyoruz. Hemen e, onu da şöyle müziğimiz eşliğinde alalım bakalım.
Merhaba oğul.
Evet, e, Ercep amca hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağ olasın oğul.
E, şimdi nasılsın, iyi misin? Ben öyle bir önce hal hatırını sorayım senin.
İyiyim oğul. İşte buraya doğru gelirken kapının da şey kapı açılmadı oğul. Zorladım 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 ama kapının kulpu elime, elimde kaldı oğul. Neyse. Öyle iyi, iyi, iyiyiz oğlum. Ne edelim işte.
Aksilikler peşini bırakmıyor bu ara.
Bırakma be oğul.
Şimdi e, Ercep amcamın çok büyük bir derdi varmış. E, hafta içi kanalı aramış kendisi. Bizim uşaklarla konuşmuşlar. Ercep amca aynen böyle demiş. Uşağım demiş, ne olursunuz beni televizyona çıkarın. Benim çok büyük derdim var. Benim konuşacaklarım var demiş. E, derdi de baktık anlattık epey büyük.
Aha.
Şimdi Ercep amca, e, geçen haftalara Loş T V'de yayınlanan evlenme programına çıkamamışsın. Seni çok beklemişler. Önce evlenme programına niye çıkamadın? İlk sorumuzu soruyansa.
Oğul işte o gün programa çağırdılar beni işte. Benim yumurtamın sarısı da gelecekmiş o programa. Neyse sabah ezanıyla ben uyandım. Abdestimi, namazımı kıldım. Abdestimi aldım, namazımı kıldım. Dedim sığırların dedim alafını veren. İndim işte neyse. Tamam kapısını açtım falan filan. Ondan sonra tosun, bir tane kurbanlık tosun var. Ulan ayağıma da hotlan basmasın mı?
Eyvah eyvah.
Eyvah. O basışıyla zaten benim yere yıkılışım bir oldu. Neyse ben tabii can, o can haliyle Seyit Muhtar'ı çağırdım. İşte Seyit Muhtar Tosun ayağıma bastı. Gel çabuk geldi. Neyse evlerimiz yakın ya. Duydu beni geldi. Doktora götürdüler. Doktor işte film film çekti falan işte baktılar şey yaptılar.
Şimdi iyi yani.
İncil, incilmiş dedi doktor. İyiyim be oğul. Bir de yine day, dayağı elden bırakmıyor. Dayak yine bir güvence oluyor oğul.
Programa okuz ayağa bastı diye yani çıkamadım.
İşte bir de telefonu da açamadım. Telefon da şarjı bitmiş. Arayamadım da. İşte hep böyle aksilikler beni buluyor be oğul. Neden?
Şimdi e, o gün e, Sultan seni çok beklemiş.
Of of. Bekledi oğul.
Sen de programa çıkmayınca o arada gitmiş Hüsamettin diye bir tane öğretmen Sultan'a talip oluvermiş.
Hatta ondan sonra doğru oğul doğru. Zaten hep o, işte eve geldi. Eve gel, gelişimle televizyonumu açtım bir oldu zaten. Bir baktım.
O sultanım var ya, yumurtamın sarısı.
Ercep diyorlar, Ercep çıkmıyor değil mi?
Ercep neredesin Ercep? Üç kere böyle hani şey anons etti. Ercep neredesin Ercep?
Ercep yok.
Ercep yok. Şarjım da yok. Ondan sonra kontürüm de yok. Tek at maaşına dava. Paralar bitiverdi oğul boy.
<laughs>
Kurbana gireceğiz ya. Bir de sırlarının alafıydı malafıydı. Bayağı bir masrafa girdik oğul.
Evet.
Neyse.
Aksilikler üst üste gelmiş. Ee,
O dur oğul. O, o pişkin pişkin bir de ondan sonra gülüyor sırrı diyor öğretmen mi ne diyor. Matematik öğretmeniymiş bir de. Ah onu o öğretti uşakların hayır gelir mi? ikinin iki oldu dört dön. Bak ben bile bu cahil başımda ikinin iki olduğunu dört bileyenim mi? O iki iki üç üç de oğul. Neyse.
şimdi öğretmeni kötüleme bura.
Ee, o... Ben kötülerin oğul. Ben yumurtamın sarısını kimselere yar etmem. Neyse. Öyle işte yani bilmeyen ben. E, ama ben yumurtamın sarısını alacağım oğul. Sen de bana yardımcı olacaksın oğul.
Şimdi yardımcı
Delil, delilci olacaksın oğul. Delilci olmadan bu iş olmaz.
yardımcı oluyoruz tabii ki. Yani ben seni kalktım geldim buraya, programa kadar davet ettim.
Ah ah.
Şimdi Ercep amca, senin telefona garip garip mesajlar geliyormuş. Bir de onlar hakkında konuşma bakayım.
Oğul hep onlara Anadolu adam zaten herkes zaten güler misin ağlar mısın diyeceğim ama siz yine gülersiniz oğul.
<laughs> Çünkü gülecek şey.
Ondan sonra neyse. Bizim komşunun bir tane sarı sıçan bir oğlanı var. Ufacıktan bir şey ama şey gibi böyle maşallah her şeyi biliyor. Kafalı bir şey. Ondan sonra geliverdi işte. Dedim ben dedi çağırdım. Dedim buraya geliver oğul. Ondan sonra ben dedim okur yazarlığım yok ki. Mesajlara dedim bir bakıver dedim. Dıt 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 dedim telefon dedim. Ondan sonra gel, geliverdi. Okumaya başladı bu. Ercep amca e diyen ben tabii. Hani karşılık veriyorsun ya. Ben filancı yerden filancı köyden şuyum. Ondan sonra benim kaynanamı sağ verenme. Lan ondan sonra dur oğul. Ulan neyse ben tabii gülüyorum tabii adam yüz ya. Hoşum, hoşuma, hoşuma gidiyor tabii.
Hoşuna gidiyor.
Neyse. Lan o, onlar okurken hepsi patır patır şey yapıyor. Bir yer bulmuşlar benim telefonumu. Bir tanesi de mesaj atmış yine. Ercep amca. Ondan sonra ben e, şey İstanbul'dan filancıyım. E, nenemi sağ verenme. Allah dedim ben ama ben nene deyince biraz da bir yaşlı. Ben de yaşlıyım ama ben o kadar yaşlı değilim. Neyse. Yine ulan mesajlar üst üste geliyor. Bir tanesi de mesaj atmış. Ercep amca babamı kaybedeli on sene oldu. E, anam yalnız. Anan yalnızsa bana ne? Ben mi şey yapacağım? E, babam anamı sağ verelim ben. Ulan bütün hep ner ne varsa bana şey yapayım. Onda ben artmutçu muyum? Ondan sonra benim yumurtamın sarısı dururken ben sana bakar mıyım? Neyse oğlanım öyle mesajlar geliyor işte. Böyle apuk sapuk mesajlar var oldu da bence bunlar ana andı var dedi.
Şimdi
Neyse.
Ercep amca.
Söyle oğul.
Şimdi ee, Epey dertliymişsin. İçinde epey döktün. Demek ki sana mesajlar da geliyor.
Mesaj da geliyor oğul.
Ha, yani illa diye senin başın bağlayacak. Tabii artık adam meşhur adam.
Yani oğul.
Adam o program senin, bu program benim. Hey yere gidiyor.
Artık oğul cidelere bile dolaşmayan pazar yerlerinde olsun, dükkanların önünden olsun, geçerken olsun oğul. Herkes Bahadır'ı gülü veriyor oğul.
Şimdi Ercep amca madem öyle, e, şu kameraya da döneceksin.
Aman Allah'cığım, yumurtamın sarısı bakıyordur o.
Dur dur şimdi dur. Kameraya dur bakacaksın.
Heh.
Öyle bir şey söyle ki artık sultanın kafasını karıştı. Hocana yar etmeyeceksin seni de.
Yumurtamın sarısı. Çakmak gözlüm. Sağ sen o diyorsun ya o kamera dur bakıver diyorsun. Onun çakmak çakmak gözleri sanki böyle ya böyle kameradan dur geliyor oğul. Neyse. Sultan yumurtamın sarısı. Agubat da seni istese, öğretmen de sana talip olsa davul bile dengi dengine. Sen benimsin, başkasına yar olamazsın. Buran oğul. Yani şimdi kameraya bak diyorsun ya.
Yani diyorsun ölürsem diyorsun gözüm açık gider diyorsun.
Ha, ölürsem gözüm açık gider oğul. Bir de şunu diyeceğim. Buraya kadar çıkmışken şimdi hani bir selam göndermek olmaz. Hani selam göndermesek olmaz oğul. Buran Kastamonu'ya Cide'yi. Ondan sonra bizim Abdülkadir köyünü ve köyüne e, bütün sevdiklerime selam söyleyen, bir de Seyit Muhtar'a selam söyleyen. Öyle işte oğul.
Evet, e, Ercep amcayı bugün dinledik. İnşallah e,
Ama diyen oğul, ama diyen oğul, Badelici olacaksın. Ben yumurtamın sarısıyla evleneceğim.
derdine derdine derman olmuşuzdur inşallah diyelim. E, bir başka bir başka otuz yedi magazinde görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın diyelim.
Ah ah.
Allah'a emanet olun.